Selam herkese. Bugün odak noktamız bu Instagram profilinin takipçi sayısını yükseltmek olacak. Hesabın şu anki başlangıç durumunu ve ekrandaki mevcut takipçi adedini net bir şekilde görüyorsunuz. Şimdi bu hesaba şifre girmeyi gerektirmeyen bir yöntemle yalnızca beş ila on dakika gibi kısa bir sürede iki bin adet yeni takipçi göndereceğiz. Özellikle belirtmek isterim ki gönderilecek tüm takipçiler organik ve gerçek kullanıcı hesaplarından oluşacak. Bu işlem için son derece güvenilir ve yüksek kalitede bir hizmet platformunu kullanacağız. O halde hiç vakit kaybetmeden bu takipçileri temin edeceğimiz sisteme birlikte geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, bu işlemi gerçekleştireceğimiz web sitesi S M M apiniz nokta com. Siteye ilk girdiğinizde sizi gayet sade ve kullanıcı dostu bir arayüz karşılıyor. Eğer daha önce bir hesabınız yoksa ana sayfadaki üye ol düğmesine basarak saniyeler içinde kaydınızı tamamlayabilir ve hemen giriş yapabilirsiniz. Kayıt işlemi biter bitmez tanımladığınız kullanıcı adı ve şifrenizle sisteme erişim sağlıyorsunuz. Bizim üyeliğimiz halihazırda mevcut olduğu için doğrudan giriş yapıyorum. Siteye ulaştığımızda otomatik olarak yeni sipariş sayfasında buluyoruz kendimizi. Şimdi buradan takipçi gönderme sürecini adım adım detaylıca göstereceğim. Dikkat ederseniz ekranın sol tarafında farklı servis kategorileri sıralanmış durumda. Hemen tıklayıp inceleyelim. Burada görebileceğiniz gibi Instagram, TikTok, YouTube, Google, Facebook, X, yani aklınıza gelebilecek tüm popüler sosyal medya platformları için takipçi, beğeni, izlenme, abone, yorum, tüm sosyal medya ihtiyaçlarınızı karşılayacak servisler mevcut. İlgilendiğiniz ana kategoriyi seçtiğiniz an o kategoriye ait tüm servisler anında listeleniyor. Bizim bugünkü amacımız Instagram takipçisi almak. Size küçük bir tavsiye. Ben genelde kategori başlıklarının hemen üstünde yer alan güncelleme özel ibaresini taşıyan hizmetleri tercih ediyorum. Çünkü bu servisler daha istikrarlı ve hızlı çalışıyor. Hemen o güncelleme özel servisleri işaretliyorum. Altında ise o anki seçime uygun servis çeşitleri listeleniyor. Instagram, YouTube, TikTok gibi birçok seçenek listelenmiş durumda. Biz bugün özellikle Türk Instagram takipçisi almayı hedefliyoruz. Hemen listeden bu seçeneği belirliyorum. Yanlarında gördüğünüz fiyatlandırmalar, bin adet takipçi için belirlenmiş birim fiyatlardır. Bu konuda herhangi bir kafa karışıklığı olmasın. Şu servisi seçelim. Bir sonraki alana takipçileri göndereceğimiz profilin bağlantısını, yani linki yapıştırıyoruz. Onun hemen altına ise sisteme kaç adet takipçi sipariş etmek istediğimizi belirtiyoruz. Gördüğünüz gibi en alt kısımda ödemeniz gereken toplam tutar anlık olarak hesaplanıyor. Eğer sitedeki bakiyeniz yetersizse, sol menüde bulunan bakiye ekle butonu üzerinden P T R güvencesiyle, ister banka havalesiyle, ister kredi kartıyla kolayca bakiye yüklemesi yapabilirsiniz. Yüklediğiniz miktar anında hesabınıza yansıtılıyor. Videonun bitiminde bu bakiye ekleme işlemini de kısaca tekrar göstereceğim. Şimdi siparişimizi oluşturalım.
Sipariş oluştur düğmesine tıkladığımız anda işlemimiz başlamış oluyor. Evet, ekranda da görüldüğü gibi siparişinizin başarıyla alındığı mesajını aldık. Sol menüdeki siparişlerin bölümünü kullanarak verdiğiniz tüm siparişlerin güncel durumunu anlık olarak takip edebilirsiniz. Kontrol edelim. Şu an siparişimiz alındı durumunda görünüyor. Yaklaşık bir iki dakika içinde bu durum işlemde olarak güncellenecek. Tamamlandığında ise yeşil renkte tamamlandı ibaresini göreceğiz. Bu arada söz verdiğim gibi bakiye ekleme işlemini de hızlıca bir daha göstereyim. Bakiye ekle butonuna bastığımızda açılan sayfada havale veya kredi kartı ödeme seçeneklerinden birini seçerek dilediğiniz tutarı kolayca hesabınıza aktarabilirsiniz. Yüklediğiniz miktar anında hesabınıza yansıtılıyor. Eğer herhangi bir sorun yaşamanız veya teknik desteğe ihtiyacınız olması durumunda da destek bildirimi alanı üzerinden site yöneticilerine ulaşabilirsiniz. yedi gün yirmi dört saat teknik destek hizmeti sunuyorlar ve bu konuda gerçekten başarılı bir hizmet kalitesine sahipler. Artık yapmamız gereken tek şey arkamıza yaslanıp siparişini verdiğimiz takipçilerin profile gelmesini beklemek. Takipçi gönderim yaptığımız profilin sayfasını tarayıcıda açık tutacağım ve sipariş tamamen bitene kadar kesinlikle yenileme yapmayacağım. Şu anki takipçi sayısını net bir şekilde görüyorsunuz. Sipariş tamamlandığında hep birlikte sayfayı yenileyip ne kadar takipçi geldiğini ve kalitelerin nasıl olduğunu gözlerimizle göreceğiz. Evet arkadaşlar, yaklaşık on dakikalık bir bekleme süresinin ardından siparişin tamamlandığına dair bilgilendirme e-postasını aldım. Sitedeki siparişlerim sayfasından kontrol ettiğimizde de siparişin durumunun yeşil tamamlandı olarak göründüğünü teyit ediyoruz. Şimdi hemen tarayıcımızdaki profile geri dönelim. Profilimiz hala sipariş öncesi halinde duruyor. Şimdi sayfayı yeniliyorum. Ve işte bu. Gördüğünüz gibi iki bin takipçi sipariş etmiştik ve fazlası bile gelmiş. Şu anki toplam takipçi sayısı ekranda. Sadece on dakika içinde iki binden fazla takipçi yüklemeye başarmışlar. Gerçekten tebrikler. İsterseniz gelen takipçilerin kalitesini de yakından inceleyebiliriz. Bakın, profiller oldukça iyi ve gerçekçi duruyor. Hepsi kaliteli, profil fotoğrafı olan ve kendi paylaşımları bulunan gerçekçi hesaplar. Açıkçası sitenin işleyiş hızı ve takipçi kalitesi gayet başarılı. Bu platformu sadece takipçi takviyesi için değil, aynı zamanda paylaşımlarınıza beğeni, videolarınıza izlenme, organik yorumlar gibi sosyal medya hesaplarınızı canlandıracak diğer tüm ihtiyaçlarınız için gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Tüm işlemler takipçi alma süreci kadar hızlı ve kolay bir şekilde gerçekleştiriliyor. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmazsanız eğer bize gerçekten büyük bir destek vermiş olursunuz. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.